Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball yirmi beş top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Boom direkt o reklamımız geldi. Hepinize selamünaleyküm diyorum gençler. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz oyuncularımız var paketimizde. Ve bir efsanemiz, bir kralımız Petr Cech geri döndü gençler. Onu çıkartmaya çalışacağız sizlerle. Beckenbauer'e dos vererek, defansif orta saha vererek biraz ayıp etmişler. Ama Cech çıksın, başka hiçbir şey istemiyoruz gençler. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da istediğiniz yazın. Size bu hafta kimler çıktı? Drogba'yı çıkarabildiniz mi? Ee, veya bir Kante, Beckham falan bedava toplardan çıkarabildiniz mi? Hepsini yorumlara yazın gençler. Ve her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Haydi oğlum. Şuraya bir tek atacağımız gün gelecek mi hocam? Lazerler de yok gençler. Batıyorduk, batıyorduk. Luis Diaz bebesi geldi, ağzını burnunu kırdım. Ve gençler, şş, bakın burada e, şey var, yılın takımı Ballon d'Or kartları yeniden geldi ama bize lazım değil. Haftanın takımına bakıyoruz. Musiala, Marmardaşvili, Krava, Barrios, Pavlidis, Johnson, Kamada, Talisca var ama bizde zaten çok güçlü bir Talisca kartı var. Ee, o yüzden gençler buraya para harcamaya değmez. Şampiyonlar Ligi değil miydi bu ya? Yok. Şampiyonlar Ligi haftanın takımı gelmiş burada. Buraya bakalım bir de gençler, burada Alistair var, Magley var. Böyle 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 böyle. Oo, Hakan Çalhanoğlu özel kart var gençler. Hakan Çalhanoğlu için burası denenir. Hocam bak yıllardır ne olmuş la? Gençler bura parayla açılmıyormuş. Vay arkadaş. Tamam hocam, canı sağ olsun, burayı da açmadık. O zaman Drogba dört bin üç yüz sekseninci denemede hayırlı olsun. Yeşil yanıyor. Hadi Drogba be. dört bin üç yüz sekseninci deneme.
<laughs>
Galatasaray forması sandım gençler. Galatasaray forması sandım şunun formasını ya. Böyle kırmızılı turunculu gibi. Ne gülüyorsun abicim? İshak geliyor gençler. Çok yaklaştık ama olmadı. Of. Haydi bakalım. Devam ediyoruz.
Ve lazerler var mı? Işıklar var mı? Buralar yanıyor sönüyor mu? Hiçbir şey yok. Christian Nkurgard geldi gençler. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Bize Çeh'i ver Konami. Başka kimseyi istemiyoruz Konami. Bak arkadaş ya, bize Çeh'i ver yeter diyoruz. Evet gençler, o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ee, bakalım bir şunların tarihine. Oo, birinin tarihi yarın bitiyor. Bir tane dört yıldız almak zorundayız gençler. O yüzden harcayalım gitsin. Kim gelsin? Emirhan Topçu. Gel abicim. dört yıldız Emirhan'ı alıyoruz gençler. Harcamamız lazımmış. Günü bitiyormuş. Biz de Emirhan'ı aldık. Bir sonraki ta on dokuzunda, tamam. Haydi abicim. Bismillah dedik. Çe hayırlı olsun. Legend! Legend! Haydi Çe! Çıldırt bizi Çe! Kaleci mi benziyor mu? Çe'ye benziyor. Peter Cech! Bara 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 bere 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 bara bara bere bere bara bara bere. Gençler, inanılmaz kalecimiz, efsanemiz, kralımız Peter Cech dönüyor. Oha! Hoş geldin Ümidi ailesine Cech. Hoş geldin Ümidi ailesine kral. Seni ömür boyu silmeyeceğiz kral. Oha! Gençler, Peter Cech geliyordu. Kral hoş geldin. Seni çok özlemiştik. O zaman gençler, kutuyu mu sıfırlasak? Bir Cech daha mı çıkartmaya çalışsak? Mucize mi arasak? Yoksa şurayı mı denesek? Çünkü Bellingham'le Vinicius Junior inan... Bellingham'le Rodri çok iyi kart gençler. Yani bu iki kartı sildiydi Emcan. Geri alırsak çok iyi olabilir. Buraya yöneleceğim. Her işin başında olduğu gibi. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Hadi hocam, Rodri veya Bellingham. Tek atıyoruz. Tek atıyoruz. Tek atıyoruz. Haydi Rodri, Bellingham. Neredesiniz oğlum? Bellingham geliyor. Jude Bellingham, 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 Joe Bellingham geliyor gençler. Oy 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 oy. İnanılmaz bir bölüm. Yer yerinden oynuyor Jude Bellingham. <laughs> Oy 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 oy. Tek atıyoruz krala. Aman Allah'ım. Daha üç bin paramız var. Çok iyi. İnanılmaz bir bölüm gençler. Haydi bakalım, bir tane de tekli girdik. Sıfırlasa mıydım ya? Bilemedim gençler. Risk atmayalım. Neyse, zaten bugün çıkartacağımızı çıkarttık. Riske atmayalım. Devam diyelim. dokuz, on sekiz, yirmi yedi. O zaman bir onu daha gireceğiz gençler. Haydi bakalım, herkesin enerjilerini göndersin. Bugün günümüzdeyiz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bir onlu daha daldık. E bu zaten artık mucize olurdu gençler. Hoppala ve de cuppala hocam, yok mu bir Rodri'nin kardeşine diyecektik ki lazerler bile yok. Kim min ya e geldi gençler. Kim min ya geldi. Evet, buradan bir tane tekli girelim. Franz Beckenbauer stoperde oynar diye düşünüyorum gençler. Çıkarsa. Evet, şöyle bakıyoruz. Lazerlerimiz yok. yetmiş beş Sean Longstaff. Hocam şu Rodri'yi bir ver ya. Deli kart ya. Evet gençler, Rodri için. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Haydi Rodri. Çık gel Rodri dedik. Rodri bizi bırakma abicim dedik gençler. Ve Jort, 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 Jort. Ama tabii ki moralimiz artık bu saatten sonra bozulmaz arkadaşlar. Şeyimizi çıkarttık. Bellingham çıkarttık yanına hediye. Daha ne olsun be. Ve artık bin yedi paramız kaldı. Haydi bakalım. Hoppala ve de cuppala. Hoppala ve de cuppala diyoruz gençler. Jortingen geliyor. Marcus Tavernier. Ve artık son dokuz. Haydi oğlum. Rodri. Geliyor musun? Legend mı? Bir an ışıklar da dönecek sandım ya. Lazer var, hadi oğlum. Hadi Rodri. Yeşil yanma ya. Altın yan ya. Emiliano de Ezico Martinez. Bak yine Emrecan'ın kışkırtmacısı Martinez geldi. Ben şimdi çıldıracağım. Neyse gençler, o zaman Emre, şey Martinez'e bir full ee, duran topla faso kasıp Emrecan'a bir free kick gol atmamız yok mu? Güzel olabilir. Şimdi gidelim sizlerle birlikte krallara basalım gençler. İnanılmaz bir bölüm. Akıl almaz bir bölüm.
Şuradan hemen sizlerle hoppala. Öncelikle tabii ki Çeh'e yükleneceğiz. Hoş geldin Ümidi ailesine kral diyoruz. Otomatik dağıt dedik. Ve gençler Peter Cech geri döndü. Güçlendiricim ne durumda? Aa, rastgele var ama kaleye kaleci verir mi gençler? Ben bir seçmeli yüz yapmaya çalışacağım. Şimdi bir de sizlerle gençler Belo'yu basalım. Bellingham. Kral hoş geldin. Kral hoş geldin diyoruz gençler. Otomatik dağıt dedik. Bas dedik ve Jude Bellingham. Ona bir de güçlendirici basacağım. Hadi hocam güzel bir şey ver. Çalışkan güzel. Çalışkan da güzel gençler. Hoş geldin Bellingham diyoruz. Oha, takımın en iyisi oldu birden. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Peter Cech diyoruz. Oy, kral tekrar kalesine geçti gençler. yüz bir kaleci farkındalığı, doksan bir yakalama, seksen yedi savuşturma, doksan altı refleks, doksan üç uzanmayla gençler yüz dört. Güçlendirici biriktirdiğim zaman yüz beş olacak kral. Ve bir de Bellingham'ı alıyoruz. Ve şuradan Ferdi'yi çıkaralım. Bellingham da tekrar orta sahadaki sağlam yerini alıyor gençler. Arkadaşlar inanılmaz bir bölüm. Mükemmel bir bölüm. yüz dört Bellingham, yüz beş Peter Cech'i çıkarttık. Tadından yenmez oldu. Daha fazla süper bir patlaması yapmayı unutmayın gençler. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Ümidi Tepe kanalında pusuda olun gençler. Oraya antrenman videosu gelecek. Saat beşte görüşürüz men. Pişu.